Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir kümes videosundayız. Son kümesimizi yapıyoruz. Hint odamız hazır kıvama geliyor. Biliyorsunuz ki önceden yaptığımız kümesler tam karşıda. İlk kümesimiz, ikinci kümesimiz, üçüncü kümesimiz ve dördüncü kümesimiz geliyor. Buraya da son çıtalarımızı değerlendirelim dedik. Güzel bir kümes de buraya yapalım. Çünkü çıta elimizde kaldı, az miktarda kaldı. Ona göre bir şeyler tasarladık. Şimdi onu sizlerle aynen.
Biraz daha kraliçe.
Kraliçe ne alaka ya?
Kraliçe bizi teşvik etti ya kardeşim.
He.
Oraya yumurta yaptığından.
Kraliçenin yumurtaları buradaydı. Bunu sizlerle de paylaşmıştık. Kaçıncı yumurta oldu sayısını hatırlamıyorum. <laughs> Allah'ın izniyle her gün yumurtalarımızı alıyoruz.
Zaten orayı da tam anlamıyla talaş falan da koyduk.
Aynen dedik yeri rahat olsun, güzel olsun.
Tam ona göre yaptık.
O yüzden burada folluk sıkıntımız da olmayacak. Direkt çıtadan şöyle buradaki kümesimizi kullanarak hani fırsattan istifade bu köşemize kapatmış olacağız. Destek yapacağız, alttan yukarıdan kaldıracağız. Tekrardan kapıyı şu, aynen kapıyı şu kısma yapmayı düşünüyorum.
Diğer tarafta duvar zaten.
Şura
Bence kapıyı buraya yapsak daha güzel olur kardeşim.
hepsi yan yana mı olsun diyorsun sen?
Yani ben öyle düşünüyorum. Yine yani kümes.
Ama dur bir saniye, şuradan da destek atacağız. Ama buradan yaparsak kapı için eksik tahta kullanmış olacağız. Doğru söylüyorsun, tasarruf yapacağız.
Evet.
Aynen mantıklı. Bu tarafa kullanırsak tasarruf, şurayı keseriz, bileriz, aynı ölçülere getiririz. Aynen burada kapı yapabiliriz. Kapımızı buraya yapacağız. Yine aynı şekilde üstü bununla kapatmayı düşünüyorum. Çadırla kapatacağım. Büyük bir ihtimal yani öyle planlıyorum kafamda. Alt kısmı da komple tel yapacağım. Abi işe koyulalım ya, işimiz var.
Başlayalım. Bence de.
Bugün de artık burayı bitirelim.
Zaten son çıtalarımız.
Aynen son çıtalarımız. Panterimiz nerede? Panterimizi çek biraz ya. Aslan parça.
Panter güneşleniyor kardeşim. Yerlerinin içine koyduk.
Ayağına ne oldu onun?
Yerinde durmuyor ki. Her şey olabilir. <laughs> Şöyle bir İspeç'le Babakatile de bakalım.
Desir senden önce bak.
<laughs> Desert Eagle mis gibi olmuş duştan sonra. İspençlerimiz. Baba katil şu an burada. Şu yan tarafı biliyorsunuz bıldırcınlar için yaptığımız kümesler. Evet kardeşim. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Elimizdeki son çıtalar arkadaşlar.
Evet.
Şunlardan kümes yapacağız.
Yani şu 3 çıtadan bir kümes yapmayı düşünüyoruz inşallah.
Aynen.
Pardon, bir tane de yerde 4.
Yerde. Seni okutan hocayı 5 çıta var burada.
<laughs> Evet.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Tamam. Dördüncüye bir bakar mısın? O çita mı?
Bakayım. Bu ne lan?
İnce o kardeşim. Ona ancak destek meslek için bakalım.
Arkadaşlar bu anca şey kapıda ara destek falan görüntü amaçlı.
Çok çok ince arkadaşlar bu.
Çok ince, ayrıyetten bayağı kırık var.
O sebepten onu saymadım.
Benim bulduğum bant buluşunu bunlarda da kullanacağız arkadaşlar. Çünkü kırılması falan çatlaması bayağı sıkıntı oluyor.
İbo. <laughs>
Hadi o zaman abi işe koyalım.
Evet.
Malzemeler nerede?
Şu ana direk kardeşim. Sağlam olanı 2'ye 20 keseceğim.
Ölçüler tamam.
Evet.
Metre nereden? Gel de sık gel.
Şöyle ben de oğlum panteri göstereyim. Yakışıklı mı? O da tüye girecek herhalde.
Pide zaten.
Tüyde mi tüye girecek mi bilmiyorum. Yolunmuş tavuk gibi, anlamadım. Çirkin şey.
Bak. Köpeğin bir, horozun iki.
<laughs>
Çirkin olanı makbuldür.
Desert hayır oğlum. O hep karantinadaki tavuklarımıza bakıyor.
Yaş
Desert.
2.20 idi değil mi?
Tedavi ettiğimiz tavukları karantinaya alıyoruz arkadaşlar. Tedavi videosu paylaşmıştık zaten.
Aynen. CRD rahatsızlığı, göz köpüklenmesi, enfeksiyon, hepsinin paylaşımları sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Hepsine bakabilirsiniz. 2.20. Doğru muyuz?
Doğruyuz.
Orası sıfır değil mi?
Sıfır kardeşim.
Biliyorsun malzeme elimizde az.
Aynen öyle.
Hata olmaz.
Sıkıntı olur. Şöyle. Yeter kardeşim. Bak şuradan tutacağım ben.
Yerini belirleyeyim ki.
Hoppala.
O bayağı uzak oldu abi ya.
Yo yo tamam. Tutarım ben. Sen kes.
Bak en ufak desteğin direkt nasıl etki yaptı.
Tabii. Desteği görüyorsunuz. Desert nereye kayboldu? Ne yapıyorsun oğlum? Desert. Ne yapıyorsun oğlum? Yerine geç. Desert. Geç yerine. Hadi. Geç.
Arkadaşlar bir de bu çıtalarımız kabak değil çam.
<laughs> Geçmiyor. Evet.
Ondan dolayısıyla daha zorlu oluyor. Daha sağlam oluyor.
Çam olmasının sebebi biliyorsunuz bir pire çama dadanamıyor.
Haşereler bir pire dadanmasın, tahta kurusu.
Özellikle biz hayvanların altına serdiğimiz talaşı da çamdan elde ediyoruz arkadaşlar. Çam talaşına kolay kolay haşere
Abi bir çevirir misin? Dadanmıyor.
dadanmaz. Dadanamaz. Yılan bile çam talaşına gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben yardıma gelin kardeşim. Parça parça devam edelim.
Bitti bitti.
Tamam.
Bunu da yaptık. Şimdi diğer ölçülere geçelim abi istiyorsan.
Tamam.
Tahtalar bittikten sonra tekrar kayda geçelim.
Şimdi sizlere bir detay daha vereceğim arkadaşlar. Diğer videolarda da dile getirmiştim. Eğer yaptığınız çıtalar şu şekilde, yakından gösterir misin? Bak çatlakları görüyorsunuz. Çatlaksa biliyorsunuz vidayı çivi çaktığınızda daha beter çatlayacaksa o zaman önleminizi bir tane kolibanda alıp bir güzel sıkıştırarak bantlarsanızsa eğer istediğiniz vidayı istediğiniz çivi çakabilirsiniz. Hiçbir şekilde kırılma, çatlama meydana gelmeyecektir. Birbirine yapışıp sağlam olacaktır. Bu da aklınızda bulunsun.
Çatlasa dahi herhangi bir sorun olmaz. Zaten bu çitaları yaptık. Böyle. Kardeşim sen bir şey diyordun da ben diğerlerini göstereyim dedim.
Akıllarında bulunsun. Hani olur da onların da böyle başına gelirse ben olsam gelmeden önce bu şekilde yaparım.
Evet.
Çita kaybı yaşanmaz.
Tamamdır.
Bayağı sağlammış be.
<laughs>
Evet dostlar.
Tamam.
Şimdi taş gibi oldu. İstediğinizi çakıp vidalayabilirsiniz. Hadi abi biz de kümesimize geçelim.
Evet. Diğer parçaları da alalım kardeşim. Toplamda 4 tane çıtamız.
İçeride devam edelim. 4 tane çitadan kümes yapacağız ya. Helal olsun bize.
Maşallah. Bak. Haydi bakalım.
Ama önce bir burayı temizleyelim.
Aynen dur.
Sen videoyu durdur.
Aynen durdurun.
Buraya fırça falan getirelim. Burayı bir temizleyelim.
Desir sen iyi alıştın buraya oğlum. Ya maşallah. Duştan sonra arkadaşlar görüyor musunuz? Desir abi demin göğsü.
Bembeyaz.
<laughs>
Tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Aslan oğlum. Tamamdır. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, bu bunu burada niye yapıyor? Çünkü yüksek oluyor. Yüksek olunca da iki kişinin yardımı lazım. Hani video çekemiyoruz. Maksat amacımız hani gösterelim. Vidaları ilk önce bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra biri üste çıkıyor, biri tutuyor, diğeri sıkıyor. Öylelikle de iki kişi olduğumuzdan dolayı kamera kaydını yapamıyoruz. Tripodumuzu da getirmediğimizden dolayı bu şekilde yapmak durumunda kaldık. Abi bunu sapladım. Hadi geri gidelim takalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Çıktı mı diğer taraftan?
Kapat. He he.
Hani? Tam anlamıyla çıkmadı mı içeride olmaz kardeşim. Gördün ne zorluklar çekiyoruz.
Hop.
Hı? Geri çıkar. Gevşet sonra geri sık.
Oo.
Demin öyle yaptın zar zor. Çıkar çıkar biraz daha çıkar. Tamam şimdi hızlı bir şekilde. Aynen öyle çıktı.
Tamamdır. Şimdi geri çıkaracağız.
Evet.
Şimdi geri çıkarıp orada hızlı bir şekilde diğerine montalayacağız.
Tamam.
Hadi bakalım. Hem aynen öyle kayıtta kalacağım kardeşim.
İstiyorsan gel bir de içeriği göstermiş ol.
Sen orayı montalarken hem böylelikle şeyi de görmüş oluruz. Artık
Arkadaşlar iskeleti yapıyoruz şu an.
iskelet bitti sayılır. Şöyle sağ çıtadan, yani sol çıtadan kapı yapılacak.
Aynen öyle.
Diğer tarafı zaten köşeyi vurduk. Bir de ara destek.
Sağdan da bakın şu şöyle bir destek aldık.
Aynen. Bir de şöyle alt taraftan zaten iskelemiz. Bir de ortadan desteği verdik mi tamam.
Bu olay bu kadardır.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Haydi bakalım Recep.
Kamerayı bırakacağım mı yoksa devrebilecek.
O sonra şöyle ben sana tutayım kardeşim. Sen de onu tek hamlede montalada. İşku. Haydi bakalım.
Az önceki olay gibi olmaz inşallah.
İnşallah. Bismillah.
Abi.
Efendim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin boyun benden uzun mu lan?
<laughs>
<laughs>
Ben daha rahat mı yapıyorum? Yok. Bence sen yetişemiyorsun. Gel ben yapayım. <laughs> Bakışlar.
Şimdi niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
<laughs>
Ama ben söyleyeyim ben niye yetişemiyorum.
Niye?
Dur göstereceğim.
Göster.
Ver kamerayı bana.
Heh.
Arkadaşlar bot giymiş, en az 5 santim fark ediyor. <laughs>
İçine de <laughs> yedek sünger koydum yüksek olayım diye. Bismillah. Kardeşim eşitle sen.
Bak Allah'tan dur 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 dur. Buradan yapacaksın. Şimdi eşit oldu.
Yok artık.
Sen baya yamuk bana çaktırıyordun demek ki.
Özellikle yaptım çakamaman için. Wow!
<laughs> Ya sen bırak, sen yapma ya.
<laughs> Bir de buradan ver, buradan kardeşim.
Abi rezilliğe bak ya.
Bak oradan bir de ver.
Diğer tarafa, <laughs> diğer tuşa bas.
Ya neyse hadi düzelt düzelt sen. Şimdi düzelt. Şura mıydı?
Dur, aynen tam o lekenin olduğu kısım.
Tamam.
Tamamdır.
Haydi bismillah.
Alttan da şöyle bir destek attık mı?
Öyle şuradan şöyle bir. Neden öyle bir şey oldu lan?
Evet, matkap ucu nasıl yenilir, nasıl çakılamaz adlı çalışmamız arkadaşlar.
<laughs> Çakılsa da tahtaya yetişmiyor.
<laughs> Çakılsa da çakılsa yetişmiyor.
<laughs> Yamuk çakmamız lazımdı kardeşim. Olmadı.
İşte böyle aksilikler olabilir. Sizin de başınıza gelebilir.
<laughs> Evet.
Sırf siz bunları görün diye biz yapıyoruz.
İndir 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 oldu.
Bu olmadı lan. <laughs> Kapat kapat.
Bir kümes yapmamız ortalama bir haftaya alıyor.
Yok lan o kadar değil.
Neyse arkadaşlar, durum böyle işte. Biz şimdi bunu düzeltelim. Allah'ın izniyle diğer şeylerde birlikte olacağız. Ve kümes biter.
<laughs>
Gel gel, son zımbaları çakıyoruz.
Maşallah. Carlos, sen nasılsın oğlum? O nasıl değil? Şöyle tuttum kardeşim.
Hı? Nasıl olmuş arkadaşlar?
Öyle zımbam biterse göstereceğim inşallah. Şöyle gel kardeşim.
Ve bitti. Abi çok kral oldu ha.
Evet. Şöyle ben bir içeriye gireyim.
Geç.
Bismillah. Evet, biliyorsunuz kraliçemiz buraya yumurta yapmaya alışık zaten. Şöyle şurası şöyle oldu. Şöyle bir kümes. Yani büyüklüğü görüyorsunuz. Gayet ideal. Hop. Bala. Dışarıyı kardeşim, kapını falan.
Kapımız. Bir saniye.
Kümesimiz şöyle. Üstü direkt yine Cerrah Baba'nın uydurması. <laughs>
Ya üstün önemi yok. Önemli olan alt görsellik.
Kapattık gitti.
Telimizi çektik. Tüm dostlarımızı görebileceğiz. Kolluğumuz aynı güzel planlıkta. Kapımız gayet güzel oldu. Her zamanki gibi otomatik sistem. Kendiliğinden açılıyor. Mis gibi. Koruma kalkanımızı yaptık. Ve kümes bitti. Abi Hint kümeslerimiz hazır.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane Hint kümesimiz oldu. Sayılar arttıkça büyük bir ihtimal kümes sayısı da artacak. Artık gerisi Allah kerim. Şimdilik bunun artık keyfini çıkaralım ya. Biraz bacak bacak üstüne atalım. Kümeslerimizi izleyelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Boom. Oo, Carlos.